Selam millet, Mert karşınızda. Bugün uzun süredir incelemediğimiz bir ürünü inceleyeceğiz. Bugünkü konuğumuz bir TV Box ve çok satılan bir TV Box. Fakat öncesinde ben bir bok yedim. Onu sizlere göstermek istiyorum. Tata! Saçlarımı gittim kısacık kestirdim bilerek, kafam hiç uygun değil yapı olarak kısa saça. Bu kadar kısa saça. Fakat gerçekten çok sıkılmıştım ve saçlarımı şöyle yaptığım için saçlarımın yönü tekrar otursun ve biraz daha rahatlamak amacıyla böyle bir şey yaptım. Kötü olmuş diyenler like, berbat olmuş diyenler yorum yazabilirler. Yani bayağı çirkin bir görüntü var biliyorum. O yüzden herkes şimdiden helal etsin. Hadi çok uzatmadan kutumuzu açalım. Evet. Ürünümüz yaklaşık 4 aydır kutusunda bekliyor, yine sıra gelecek diye bekleyen kutular arasında. Neyse, çok video attığımız için bayağı bir kutu azaldı elimde. Hepsini bitirmek üzereyim. Yeni yeni ürünler gelecek. Ürünü banggood.com'dan aldım. Sağ salim bir şekilde elime ulaştı. Vergileri önceden ödedim. O yüzden herhangi bir vergilendirme mevcut değil. Yani kapımda bir gümrük ödemedim, öyle söyleyeyim. Söylediğim gibi ürünü 3-4 ay önce aldım. Vergiler dahil seçeneği önceden mevcuttu. Fakat şimdi kontrol ettim. Şu an mevcut değil. Sipariş verdiğinizde kapınızda 20, 30, 40 lira civarında bir şey ödersiniz. Standart kargodan bahsediyorum. Ekspres kargoyla zaten bir şey sipariş etmeyin. Hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Hem vergileri çok daha fazla çıkıyor hem de kargoya ekstradan çok para ödüyorsunuz. Dolarda uçmuşken hiç gerek yok böyle şeylere bence. Neyse hadi kutumuzu açalım. Bunu bekleyenler için yapıyorum. Evet. Şöyle hafifçe güzel güzel yırtalım.
Bir gün de şey anlat. Nasıl güzel yapılır falan.
<laughs> O her zaman olmuyor ya.
Onu
Yani şunu, hiçbir ses yükseltme yok bunda bu arada. Aynı anda konuşacağım, anlayın ses yükseltme olmadığını. Bakın normal bir şekilde yapıyorum. Bu Allah vergisi bir şey. Şu da her zaman olmuyor ama genellikle çıkıyor. Neyse hadi kutuya devam. Güzel güzel açacağım bunu böyle. Bu arada masa sallanıyor. O yüzden helal edin. Evet. Evet, ürünümüzün markası Amlogic H96 Max X3 modeli. H96 Max modeli de var. Onun yapısı kare. Bu yuvarlak radyal bir yapısı var. 8K Ultra HD'yi destekliyor. Klasik bildiğimiz Android bir TV Box. Sağında solunda bir şey yok. Kutu çok güzel değil bu arada. Daha şık bir kutu olabilirdi. Şu parlak şeyler zaten çirkin gözüküyor. Neyse, kutuyu atacağız zaten. Şöyle TV Box'ımız çıktı içinden. Kapağımızı kaldırıyoruz. DC adaptörümüz, HDMI kablomuz ve kumandamız. Ya lanet olsun ya. Ya tüm Çin'de üretilen TV Box'larda şu kumanda kullanılıyor. Evde 25 tane falan var bunun. Bu gerçi bir üst modeli olanlardan. Bunu Air Mouse gibi de kullanabiliyorsunuz. Bu güzel olan ama tasarım hep aynı. Bıktım ya. Burada da kullanım kılavuzu var. Kutumuzda başka bir şey kalmadı. Kutumuzda işimiz bitti.
Evet, kutu içeriğimize gelelim. Dediğim gibi bir tane kullanım kılavuzu var. Resimli mesimli, renkli. İngilizce. Burada menüyü vesaire göstermiş. İşte şöyle bağlayacağınız, böyle bağlayacağınız. Çart çurt. Evet, gelelim aksesuarlara. Evet, kumandamızı çıkardık. Adaptörümüzü çıkardık. HDMI'mizi da çıkarttık. İçinden pil çıkmıyor. İki tane kalem pille çalışıyor. Kalem pil mi bu? İnce pil mi? Sanırım ince pildi. Bakacağız zaten. Güzel bir HDMI yollamışlar. Bir de klasik DC adaptörümüz var. Ve gelelim bebişe. Şöyle bir görüntüsüne bakalım. Şunları birazdan yolacağım. Şurada hava kanalları mevcut. Burada özelliklerimiz yazıyor. 4 GB RAM, 128 GB hafızamız var. Çok iyi bir rakam. Teknik özelliklerine değineceğim zaten. O yüzden çok anlatmayayım. Hadi şimdi rahatlayalım. Yaklaştırıyorum mikrofonu. Oo. Hadi bir daha. Şu güzelliği göstermek istiyorum. Evet, ürünümüz şimdi daha güzel gözüküyor. Yan tarafta girişlerimiz mevcut. Burada microSD hafıza kartı takabiliyorsunuz. Burası güç girişimiz. Optik girişi çoğu TV Box'ta bulamazsınız. AV girişi ve HDMI girişi ve Ethernet girişi bitmiyor. Burada bir tane USB 2.0 girişimiz, burada da USB 3.0 girişimiz mevcut. Şu ana kadar incelediğim TV Box'lar arasında en dolu dolu girişlere sahip olan bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane girişi var. SD kart slotu da dahil bu arada. Açık söyleyeyim, inanılmaz bir rakam. Xiaomi Mi Box kullanıyorum, bilenler vardır. Onun sadece 3 tane girişi var. Yani gerçekten çok güzel düşünülmüş. Ürünümüzü görüntü sağlayıcı bir şeylere bağlayalım. Ya monitör ya da projeksiyona bağlayacağım ve incelememize başlayalım. Şimdi ürünümüzün teknik özelliklerine geçelim. Ürünümüz Cortex A55 işlemci mimarisine sahip. Amlogic S905 X3 64 bit 4 çekirdekli bir işlemciye sahip. RAM tarafına geldiğimizde 4 GB'lık DDR3 bir RAM karşılıyor bizi. Hafızamız 128 GB, 64 ve 32 GB'lık modelleri de var. Bugün incelediğimiz 128 GB'lık olan. Bluetooth bağlantısı olarak 4.0'ı kullanıyor. İşletim sistemimiz Android 9.0, MKV, AVI, MOV, ISO, MP4, MPEG gibi sıklıkla kullandığımız dosya formatlarını destekliyor. Wi-Fi bölümüne geldiğimizde de 2.4 GHz'lik bandı kullanıyor. Ürünümüzün boyutlarına gelelim. Çapı 11 santim, kalınlığı ise 2 santim. Son olarak kutumuzun toplam ağırlığı 400 gram. Evet, selamlar.
Biraz önce ürünü projeksiyonumuza bağlamıştık fakat kumandasıyla alakalı ufak bir problem yaşadım. Projeksiyon normalde benim gerimde durduğu için ekrana doğru tuttuğumda kızılötesinin gücü yetmedi açıkçası. Yani TV Box'ın önünüzde durması gerekiyor. Yani kumandayı yönelttiğiniz yerde bulunması gerekiyor. Bu yüzden projeksiyonlar için önermiyorum. Televizyonda çok güzel çalışır. Ben şimdi bilgisayar monitörüne bağladım. USB ile kablosuz klavye ve mouse'a bağladım. Şimdi bilgisayar gibi kullanacağım. Çok daha rahat kullanılıyor bu şekilde. Ama dediğim gibi kumandasından da kullanabilirsiniz. Ben sadece size hızlı bir şekilde gösterebilmek için böyle kullanıyorum. Evet, şu an görebiliyorsunuz. Mouse'u istediğim gibi bilgisayardaki gibi gezdirebiliyorum. Bir YouTube'a girelim. Bakalım video çalıştırması nasıl. Geçen projeksiyon videomda telif yediğim için kendi videolarımdan açacağım. Bildiğiniz üzere artık 4K çekiyorum videoları. Şöyle bir açalım. Şu an kalite nasıl? Ona bir bakalım. Kalite şu an 4K'da. Altyazıları açabiliyoruz. Altyazıları da açalım. Gayet sorunsuz bir şekilde çalıştırıyor. Fakat şunu söyleyebilirim. Bilgisayarda izlediğiniz 4K ile TV Box'ta izlediğiniz 4K'nın kalitesi kesinlikle aynı değil. Bilgisayardaki görüntü daha iyi. Yani 4K'yı şu an 1080 gibi gösteriyor, öyle söyleyeyim. Bilgisayarda görüntüler biraz daha keskin oluyor. Evet, sorunsuz bir şekilde çalıştırıyor. Şunu fark ettim. Üstünde dediğim gibi 8K yazıyor. Fakat YouTube'daki 8K videoları çalıştıramıyor. Mesela Barış Özcan'ın bir videosunu açalım. Bu video bilgisayarda 8K olarak gösteriliyor. Fakat burada ayarlara geldiğimizde 8K'yı göremiyoruz. Yani YouTube'u 8K'da çözemiyor. Ama tekrarlıyorum, 4K'da hiçbir takılma yok. Burada içinde kendiliğinden yüklü olan programlar mevcut. Şu Asphalt 8'i ve şuradaki PUBG Mobile'ı ben yükledim. Geri kalanlar kendiliğinden vardı. Google Chrome, Firefox, Netflix, YouTube, Prime Video kendi içinde yüklü olarak geliyor. Hatta bir medya oynatıcı da var, VLC. Evet, hemen bir PUBG'yi açalım. PUBG'yi kendim indirdim. Evet, sorunsuz bir şekilde girdik. Bu arada PUBG hesabını ver abi birlikte oynayalım diyenler var. PUBG oynamıyorum normalde ben. Sizlere göstermek için kurdum. Telefonumda da bazı testleri yapabilmek için bulunduruyorum. Hadi bakalım, açılıyor. Gayet güzel, akıcı sayılacak bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ama şöyle bir dezavantajı var. Mouse'u böyle tıklayarak yönlendirebiliyorsunuz. Ateş etmek istediğinizde telefondaki gibi buraya basmanız lazım. O bir dezavantaj açıkçası. Ama yine de telefondan daha rahat kullandığımı söyleyebilirim. Kontrollerden buraya tuş atayabilirsiniz. Becerebilirseniz. Ben çok bilmiyorum oyunu. Ama gayet güzel bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Hatta atlayalım direkt. Ufak ufak kasmalar var ama oynayışınızı etkileyecek şeyler değil. Var mı adam adam buralarda? Öldürmek biraz zor oluyor açıkçası. Onu söyleyeyim. Çünkü aynı anda mouse'la yönü ayarlayıp ateş etmeniz lazım. Gerçekten zor olabiliyor. Var mı adam adam ya? Of. Burada adam olmaz mı ya? Tam yerine atlamışız. Bak şurada var bir tane özel harekat koşuyor. Şöyle nişan almanız lazım da vuracaksınız. Çok zorlaşıyor yani. <laughs> Aa Feyzullah bak oğlum. Adamı hasta etme. Öyle bayıltırlar. Ya kaldı azıcık canın sende. Nereye gidiyorsun? Kıyamam. Ya işte böyle yani çok kolay değil öldürmek, oynamak, onu söyleyeyim ama gayet güzel bir şekilde çalıştırıyor. Neyse bu kadar oyun yeter. Bir de browser'ı göstereyim buradan. Google Chrome'a girelim. Burada klasik bilgisayarınızdaki gibi kullanabiliyorsunuz. Sahibinden.com'a girelim mesela. Masa üstündeymiş gibi listeliyor size tüm ürünleri. Yani aslında baktığınızda küçük bir bilgisayar gibi düşünebilirsiniz. Motor piyasası da uçtu ya. Bir Apple'ın sitesine girelim. Kasacak mı diye görmek istiyorum. Çünkü bayağı hareketli bir site. Animasyonlar vesaire var. Evet, sorunsuz bir şekilde sitede gezebiliyoruz. Hızlı da yükledi her şeyi. Acaba hangi fiyatlara çıkacak bu ürünler merak ediyorum. Özellikle de 12 Pro Max'i. 20 bin liralarda geziyor şu an tahminler ama ben sanmıyorum o kadar yüksek çıkacağını. Benim tahminim 15 bin civarı. Evet, browser'da gayet güzel çalışıyor. Ana sayfamıza geldik. Ayarlar bölümünden işte Bluetooth kulaklığınızı vesaire de bağlayabilirsiniz. Güncellemelerinizi kontrol edebilirsiniz. Evet, hep Netflix'i gösteriyorum. Şimdi de Prime Video'yu göstermek istiyorum sizlere. Mesela Mr. Robot'tan çok kısa görüntüler izleyelim. Çok uzun süreli gösteremeyeceğim telif nedeniyle. Bu şekilde en yüksek kalitede oynatıyor. Fakat YouTube'da olduğu gibi bunda da görüntüde bozulmalar var. Yani 4K ise 1080 gibi gösteriyor. Yani o 8K muhabbetleri falan hikaye, onu söyleyebilirim. Sorunsuz akıcı bir şekilde çalıştırıyor. Şimdi tabii ki ben çok yakın mesafeden bakıyorum. Hatta projeksiyona bağladığımda ben anlamamıştım görüntüyü bozduğunu. Play Store'a bakalım bir. Play Store'da Android telefonlarınızda olan tüm uygulamalar mevcut neredeyse. İşte TikTok, Getir, Amazon, Trendyol, Spotify, televizyon kanallarının uygulamaları. Aklınıza ne geliyorsa diyeyim, çoğu var. Şimdi size projeksiyonumuzun kurulumunu da göstereyim. Şu an ilk defa açtığımı varsayın. Tekrar size gösterebilmek için sıfırladım. Prize takar takmaz bu şekilde açılıyor. Kumandamız iki tane küçük pille çalışıyor. En başta bizi dil ekranı karşılıyor. Burada Avrupa dilleri var. Aşağıda Çince ve Japonca da mevcut. Biz Others bölümüne tıklıyoruz. En aşağılara doğru Türkçeyi görebilirsiniz. Alfabetik bir sıra var zaten. Türkçe'ye tıkladım ve Next diyorum. Burada görüntünün büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Zaten otomatik olarak ekranınıza göre ayarlıyor. Ama projeksiyonlarda bu çok işe yarayan bir şey. Görüntüyü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Next dedik. Burada Wi-Fi'ye bağlanın vesaire diyor. Buna da next diyorum. İşte size ana ekranı gösteriyor. Buna da next dedim. En son confirm diyorsunuz ve ana ekranımız geliyor. Yukarıdaki panelden Wi-Fi'ye bağlayabilirsiniz. Şu an ben Ethernet'le bağladım. Evet, yavaş yavaş incelememizin sonuna gelelim. Ürün hakkındaki düşüncelerimi söyleyeyim. Bu sunduğu 8K Ultra HD'ler falan açıkçası biraz hikaye. Evet, 4K videoları oynatabiliyor ama dediğim gibi 4K olarak görüntü sunmuyor. Yani görüntüyü çözüyor sadece. Ama giriş bakımından gerçekten çok dolu. Bu konuda 10 üzerinden 10 aldı benden. Üründe herhangi bir kasma, takılma vesaire olmuyor. Hafızası da gerçekten Rakiplerine göre çok yüksek. 128 GB çok iyi bir rakam. İşletim sistemi vesaire tüm her şeyi çıkardıktan sonra 117 GB'lık kullanılabilir bir alan sunuyor size. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yetmediyse de USB 3.0 mevcut. Hızlı bir şekilde verilerinizi de görüntüleyebilirsiniz. Aşağı ürünün linkini ekliyorum. Açıklama kısmından tıklayarak fiyatına ve daha detaylı özelliklerine gidebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.